Selim Darboğaz Köyü Derneği'nden muhteşem Kaz Gecesi. Ankara'da Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'na bağlı Selim Darboğaz Köyü Derneği, unutulmaz bir Kaz Gecesi düzenledi. Geceye siyasetten iş dünyasına, bürokrasiden sivil toplum kuruluşu temsilcilerine kadar birçok önemli isim katıldı. Kaz Gecesi yoğun ilgi gördü. Selim Darboğaz Köyü Derneği Başkanı Murat Yeriş'in öncülüğünde organize edilen gece, İstiklal Marşı ve saygı duruşuyla başladı. Ardından protokol konuşmaları ve plaket takdimleri gerçekleşti. Gece boyunca katılımcılara kaz ikramında bulunuldu ve aşıklar sahne alarak unutulmaz anlar yaşattı. Davul zurna eşliğinde yapılan halaylar ise gecenin coşkusunu zirveye taşıdı. Gecede hem organizasyona olan katkıları hem de Kars Ardahan Iğdır kültürüne verdiği destek nedeniyle Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım'a konuşmacılar tarafından özel olarak teşekkür edildi. Katılımcılar, Doktor Erdoğan Yıldırım'ın bu tür organizasyonlara öncülük ederek Kars Ardahan Iğdırlı hemşehrileri her seferinde bir araya getirdiğini ve birlik beraberliği güçlendirdiğini vurguladı. Kaz Gecesi'ne kimler katıldı? Gecede Keçiören Belediye Başkanı Doktor Mesut Özarslan, Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım, önceki dönem Ardahan Milletvekili ve İş Adamı Saffet Kaya, Ankara Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Saffet Temel, Selim Belediye Başkanı Barış Koç, Türkiye Nakliyeciler Federasyonu Genel Başkanı Deniz Yük, İş Adamı ve Siyasetçi Ali Turgut, Sarıkamış Dernek Başkanı Selami Sağlık, Kağızman Dernek Başkanı Münir Aydın, Kars Ardahan Iğdır Kadın Kolları Başkanı İlknur Selvi, Gençlik Kolları Başkanı Galip Ocak, Dernek Başkanı İsmail Deniz, Diş Doktoru ve İş Adamı Eyüp Kiraz, Yeniden Refah Partisi Yeni Mahalle İlçe Başkanı Emrah Şişman, Aydın Çiçekçilik İş Adamı Cevdet Aydın gibi isimler yer aldı. Ve Hasbey Köyü Derneği Başkanı Ercan Tip'te katılanlar arasındaydı. Selim Darboğaz Köyü Derneği'nin düzenlediği bu anlamlı etkinlik, Kars'ın geleneksel kaz kültürünü yaşatmak ve hemşehri dayanışmasını güçlendirmek adına büyük bir önem taşıdı.
Hepinizi Kars Ardahan Iğdır Federasyonu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sayın Vekilim, kıymetli belediye başkanımız aramızda. Öncelikle onlara bir kere daha çok teşekkür ediyoruz. Ev sahipliğimizi yapan Keçiören Belediye Başkanı kıymetli kardeşim Mesut, Doktor Mesut Özarslan kardeşime buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Ne zaman Kars Ardahan Iğdır'la ilgili bir konu var ise, bir organizasyon var ise her zaman taşın altına elini koymuş bir belediye başkanı olarak ben de huzurlarınızda hem kendisine hem ekibine de çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili başkanım, iyi ki varsın. Allah seni var etsin. Sevgili belediye başkanımız da Kars'ın balasıdır, unutmayalım. Mesut Başkanım da Kars'tan, ona göre Kars'ın balasıdır. Allah ondan razı olsun. Biz Her zaman şunu söylüyoruz. Soğuk iklimin sıcak insanlarıyız. Konağın ne demek olduğunu çok iyi biliriz. Ben burada sizleri bir arada görünce çok çok mutlu oluyorum. Onur ve gurur duyuyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Bir başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah onu var etsin diyorum. Tekrar Murat kardeşim nerede? Murat kardeşime, yönetim yönetimine yönetimine çok çok teşekkür ediyorum. Murat Pehlivan Allah'ın izniyle hep yanımızda. Hiçbir zaman beni de yalnız bırakmıyor. En büyük alkışı kendinize yapın lütfen. Darboğaz'a yapın diyorum. Hepinizi ayrı ayrı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. İyi ki varsınız benim kıymetli hemşehrilerim.
Hemşeri canlısı olamaz. Bu kadar insanlarına düşkün olamaz. Sabah akşam akşama kadar ararız. Mesut kardeşim şunu yapalım, bunu edelim. İşi gücü Kars, Ardahan, Iğdır. Allah ondan razı olsun. Çok büyük alkış hak ediyor. Burada yine kapısı geçmişten günümüze kadar açık olan hala o bölgenin insanlarını Karslıymış, Ardahanlıymış, Iğdırlıymış demeden ayırt etmeyen Saffet Kaya vekilimiz var biliyorsunuz. Gerçekten de gönlü bol bir insan, Allah ondan da razı olsun. Kısacası bizim hemşehrilerimiz gönlü geniş insanlar, hizmetkar insanlar ve birbirlerine bizim orada diyelim muhat insanlar.
Evet başkanım, her zaman Karslıların yanında olmaya devam ediyorsunuz.
Evet, bir Karslı balası olarak.
Karslıların, evet e, ve aynı zamanda bugün de Kars Ardahan Iğdır Federasyonu'nun bünyesinde Dargeçit Köyü'nün Kaz Gecesi var. Kaz Gecesi'ne yine de iştirak ettiniz.
Evet.
Efendim neler söyleyeceksiniz Karslar hakkında?
Burada bulunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ben ne kadar Sivas'ta doğdum, büyüsem de bizim Sivas'a geldiğinizde adama şu soruyu sorarlar. Karslı balası mısın, yerli misin? Biz Karslı balasıyız. doksan üç Osmanlı-Rus Harbi'nde biliyorsunuz Sivas'a yerleşen ailelerin evlatlarıyız. Yeti, biz oraya yerleşmişiz ama kültürümüzü hiçbir şekilde kaybetmemişiz. Ağız yapımızı hiçbir şekilde kaybetmemişiz. Örneğin tabii biz biraz daha şehir toplamında yaşadığımız için biraz ağzımızı değiştirerek konuşmak zorunda kalıyoruz. Yoksa geldiğinizde bizim köylere bizim analarımız, bibilerimiz, halalarımız, amcalarımızın hepsi gelirim giderim, behem mi değilsin, sehem mi değilsin, o aynı ağız yapısındadır. Geldiğinizde hıngele haşılı keteye kavutu görürsünüz.
Geldiğinizde Kafkas oyunlarının oynandığını görürsünüz. Yani o kültür kodları devam etmektedir.
Ve nihayetinde aynı pro- program düzenlediniz e, Keçiören.
En nihayetinde evet. Tabii.
Evet.
Biliyorsunuz şimdi Keçiören'imizde Serhat illerinin yaşadığı insanlar yoğunlukta biliyorsunuz.
Evet.
Buna ilişkin de buradaki hemşerilerimizle biz fırsat buldukça bir araya geliyor. Kültürümüzü yaşatmaya, onların dertleri, sorunları varsa onları dinleyip çözüm yolu oluşturmaya çalışıyor. Bu noktada da gerçekten de e, burada Kars, Ardahan, Iğdır Dernekleri Genel Başkanımız Erdoğan Yıldırım gerte-, gerçekten de, de çok gurur duyduğumuz müthiş bir insan. O kadar hemşeri canlısı ki bu noktada da bizim de devamlı irtibatta kendileri ve bu etkinliklerde güzellikler katıyoruz. Bugün de burada olmaktan onur mutluluk duyuyoruz. Sağ olsun, var olsun. Ee, burada biliyorsunuz bugün Kars Selim Darboğaz Köyleri Derneği'nin programındayız.
Evet.
Onlara da burada yapmış oldukları bugün için, bu etkinlik için teşekkürlerimi sunuyorum. Ve bütün hemşerilerimizin Keçiören Belediyesi olarak yanındayız.
Efendim.
Ve de yanında olmaya da devam edeceğiz. Gurur duyuyoruz hemşerilerimizle.
Efendim hemşerilerimiz de e, her zaman sizlerle gurur duyuyorlar.
Allah razı olsun.
Duymaya da devam edecekler.
Sağ olun efendim.
Çünkü siz hem Karsları seviyorsunuz e, hem de Keçiören'de ikamet eden her kim olursa olsun ayrım yapmadan seviyorsunuz.
Tabii ki. Herkesi tabii. Tabii bu Anadolu coğrafyasının bütün insanları kıymetlidir.
Evet.
Bizim için bir değerdir. Tabii biz kültür, kendi kültürümüzle ilgili bir şeyler görünce daha da haz ediyoruz, o ayrı. Ama toplumun bir bütününün tamamına, Kürdüne, Türküne, Çerkezine, Lazına, hepsine sahibiz ve beraber yaşıyoruz. Yaşamaya da devam edeceğiz. Bu vatan coğrafyası, bu bayrak için, bu millet için devam edeceğiz. Yüce Mevlam bizlere hayırlı hizmetler yapmayı nasip müyesser eylesin. Halkımıza mahcup ettirmesin. Ve bu noktada da hassasiyet gösteriyor. Halkımızın hizmetkarı olmaya devam ediyoruz.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun efendim.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok duyguluyum. Şimdi Selim Darboğaz köyümüzün Kaz Gecesi'ndeyiz. Ben öncelikle Murat Başkan'a ve yönetim kuruluna çok çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanlarımız hepsi buralardalar. Bizleri yalnız bırakmıyorlar. Vekillerimiz buradalar. Bürokratlarımız burada ve çok kıymetli hemşerilerimiz burada. Hakikaten bu birlikteliği görünce çok mutlu oluyoruz. Ankara'da biz birlikteliğimizi sağladık, şükürler olsun. Bu birlik ve beraberlik daim olsun diyorum. Bunları da yapmaya devam edeceğiz. Bunları yapmaz iseniz silinirsiniz, unutursunuz, unutulursunuz. Bunu tanıtım günleriyle, yöresel lezzetlerle ama bunları federasyonların yapması gerektiği noktasında da buradan da çağrıda bulunuyorum. Önüne gelen Kars Ardahan Iğdır'ı tanıtmaya çalışıyorlar ama böyle bir şey yok. Bunun yıllardır bir titizlikle ördüğümüz Kars Ardahan Iğdır tanıtım günleri ve lezzet günlerini kimsenin böyle ihtiraslarına ve paralarına Ve bazı ticari şeylerine alet etmeyeceğiz ve bunları da en iyi şekilde anlatacağız ve valiliklerimize çıkıyorlar. Kars Ardahan Iğdır diye tanıtım günleri veya lezzet ürünleri günleri, bir tane Karslı yok, bir tane Ardahanlı Iğdırlı yok, tutuyorlar, tanıtım günleri yapıyorlar. Buradan çağrıda bulunan, bulunuyorum. Hem hemşerimize ve diğer hemşeri gruplarına da buradan çağrıda bulunuyorum. Sakın bunlara kanaat etmeyin, bunlara inanmayın ve bunlardan alışveriş de yapmayın. Gerçek Kars Ardahan Iğdır Federasyon logosunu görmediğiniz, bizim derneklerimizin logosunu görmediğimiz tanıtım günleri ve lezzet günlerine itibar etmeyiniz ve, ve katılmayınız diyoruz.
Evet.
Çünkü buralarda buralarda çok ciddi emekler var.
Ve çok da şikayet var yani.
Oralarda ise hiç emek yok ve kötü kötü organizasyonlar yapıyorlar. Kötü mallar getiriyorlar. Kars'ın Ardahan'ın Iğdır'ın olmayan malları getiriyorlar ve bizi de, bizleri de mağdur ediyorlar. Ben buradan herkese söylüyorum. Bunlara kanmayın. Bunlara da prim vermeyin diyorum. Ben tekrar emeği geçen kardeşlerime, Federasyon Yönetim Kurulu üyelerine, burada tüm hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Size sağ olun başkanım. Efendim, Türkiye Nakliyeciler Federasyonu Genel Başkanı, sizler de her zaman Karsları yalnız bırakmıyorsunuz, katılım sağlıyorsunuz. Bugün de Kaz Gecesi, Dargeçit Köyü'nün Kaz Gecesi'ne katılım sağladınız, katkılarınız oldu, destekleriniz oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, öncelikle Serhat Haber'e çok teşekkür ediyorum bu konuda. Ee, Kars, Selim, Darboğaz Köyü'nün e, organizasyonu gerçekten hem gazıyla hem peyniriyle her şeyi e, Kars'ı buraya getirmiş. Gerçekten yedik lezzetli bir şekilde. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. E, kendisine e, genel başkan olarak Murat Eriş Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, Allah bu birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. En kötü günümüzde böyle olsun. Kars'ta olsun.
Ne olursa olsun.
Ne olursa olsun.
Eyvallah. Sağ olun başkanım, çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Evet Sayın Vekilim, maşallah tempo süper.
Evet. Çok var olun.
Hiçbir Kars, Ardahan, Iğdırlıların programda geri kalmıyorsunuz.
Ölüm olmadığı sürece, mücbir sebep olmadığı sürece bu havayı teneffüs etmek benim için büyük bir haz.
Allah korusun.
Çok büyük bir memnuniyet çünkü memleketimizin bu karakteristik insanın yapısı, o memlekete otuz beş yıl adanan bir ömür, halkımızın bir noktada birlikte olması, beraber olması, güzel bir aile resmi vermesi bizi gururlandırıyor.
Değerli köylülerimiz, eskilerimiz çok iyi bilir. Şah kaldırma diye bir geleneği, geleneğimiz vardı. Bu geleneği yeni nesil çok bilmeyebilir ama biz onlar da öğrensin istedik.
Ve diyoruz ki biz Kars, Ardahan, Iğdır olarak elemde, kederde, sevinçte, tasada her zaman birlikte olacağız.
Bu derneği kurarken dedik ki kültürlerimizi yeni nesillere de aktaracağız. Kız analarının dualarla bezediği, köy babalarının gururla şahlandırdığı, davulla, zurnayla köy meydanlarının inlediği Darboğaz'ın nişanesi.
Kültürümüzü yaşatacağız, kültürümüzü yaşatacağız, yaşayacağız.
Koluna kuvvet vurma davula, nefesine kuvvet çal zurnayı zurnacı.
Bulunduğumuz metropollerde de etken olacağız.
Coşkuyla aşk
Yönetilen değil, yöneten olacağız. Bu çok önemli. Yöneten olacağız.
Evet.
Geçmişte yönetilendik. Şimdi inşallah yönetenlerimiz var. İşte Keçiören Belediye Başkanımız bizim kendi orijinimizden gelen bir arkadaşımız. Nasıl bize haz veriyorsa, nasıl bir değerimizse biz bu değerlere sahip çıkıp inşallah Türkiye yönetenleri de kendi içimizden seçeceğiz. Bu birliktelik bunu getirir kesinlikle ve böyle olmak zorunda. Ve seçilenler de layık olacak şekilde görevini asli olarak yerine getirmek durumunda. İz bırakacak, gönüllerde kalacak kesinlikle, farkındalık yaratacak, hizmet adamı olacak, gönül adamı olacak. Bu kadar net. E nacizane biz bunları yaptık. Halk bizi az çok görüyorsa e, makamlar bittikten sonra mesele olan kişilerin nasıl karşılandığıdır önemli olan. Mesele budur. Makamdayken değer görmek değil, makam bitince toplumdaki değeriniz önemli. Onun için herkese tavsiyem şu, görevler bitince gönüllerde olun.
Peki buraya kadar hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Başım gözüm üstüne.
Hoş bulduk. Yani yani önce ona bunu söyleyeyim de şu anda Kars'ımıza herkesi davet ediyoruz aslına bakarsanız.
Neler söyleyeceksiniz? Biraz geç geldiniz ama.
Kars'ımız şu anda ülkenin turizm açısından en çok turist alan bölgesi. Ee, herkesi Kars'a davet ediyorum. Bugün de bu dernekte olduğum için çok mutluyum. Sayın vekillerimle, dernek başkanlarımla birçoğuyla birlikte bir araya geldik. Bu birlik beraberliğimizi her zaman sürdüreceğiz ve daha güzel günlerde bir arada olmak dileğiyle.
Peki efendim, çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Sağ olun. Saygılar. Sağ olun.
İsmim Eyüp Kiraz benim. Ben diş doktoruyum. Batıkent'te özel İlk Umut Tıp Merkezi, sağlık merkezimiz. Oranın ortaklarından bir tanesiyim. Sadece diş değil, küçük bir hastane gibi. Ee, onun dışında yaklaşık yirmi dokuz yıllık diş doktoruyum ben.
Karslısınız.
Ardahan Çıldırlıyım.
Çıldırdı.
Sonuçta Karslıyım.
Fark etmez, evet.
Kerteneliyim kabacası. Ben e, uzun zamandır bu böyle bir federasyonun ya da herhangi bir Ardahan, Iğdır derneklerine böyle bir etkinliğine katılmamıştım.
Kaz Gecesi'ne ilk defa katılıyorsunuz.
Ee, ilk kez katılıyorum Kars Ardahan Iğdır Gecesi'nin etkinliğine. Bir yakınımın vasıtasıyla, hani o toprak kokusu denir ya, ben salona girdiğimde onu gerçekten hissettim. Muhtemelen bundan sonraki etkinliklere de katılacağım ve etkin olmaya çalışacağım. Biz artık elli yaş ve üstü insanlar bir yerden sonra para kazanma değil de kendi köylümüze ya da memleketimize nasıl yardım edebilirizin kafasını düşünüyoruz.
Çok güzel.
Ben bugün ne yapabilirim diye bu gece düşünürüm herhalde. En kısa zamanda da o derneğe gidip onun başlangıcını yaparım diye planlıyorum.
Efendim, tabi biliyorsunuz federasyonumuz üç yılda oluşan bir federasyon.
Evet.
Yaklaşık kırkın üzerinde şu an federasyonumuza bağlı derneklerimiz vardır.
Evet.
Genel Başkanımız Doktor Erdoğan Yıldırım'ın başkanlığında. Efendim inşallah bundan sonraki programlarda sizleri görürüz.
İnşallah.
Bunun dışında e, efendim burada ekranı başına bizleri izleyen sevgili seyirciler, inşallah sizleri stüdyoda E, görmek istiyoruz efendim.
E, stüdyoda inşallah gelirim.
Bir program yapmak üzere.
Hatta orada da sürprizlerimiz olur diye düşünüyorum şimdiden.
Peki efendim, çok teşekkür
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kıymetli vekilim, kıymetli Kars, Ardahan, Iğdır Federasyonları Genel Başkanım, ağabeyim, kıymetli Kamyoncular Odası Başkanımız, kıymetli dernek başkanlarım, özellikle bugün misafir olduğumuz Kars Selim Darboğaz'ın kıymetli dernek başkanı ve yöneticileri, Serhat illerinin yiğit hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kıymetli hemşerilerim, bizim Sivas'a geldiğinizde adama sorarlar, Karslı balası mısın, yerli misin? İşte bu kardeşiniz de Karslı balalarından doksan doksan üç Osmanlı Rus Harbi'nden Sivas'a gelip yerleştirilen ailelerinin birinin evladıyım. Hala bizim köylere gelin, inşallah misafir olun. Orada bizim ağız yapımız devam etmektedir. Yemek kültürümüz, folklorumuz devam etmektedir. Gelin benim anamıza biz aba deriz. Abama, bibime, halalarıma ağız yapısı gelirim, giderim, behem mi değilsin, sehen değilim, senin torpak başlan, senin pahlavan başlan derler. Yemek kültürüne gelirsen de ketesinden, hıngelinden, haşılından, aklınıza ne gelirse veli balından hepsi kültür kodlarımızda bizim devam etmektedir hemşehrilerim. Onun için biz Karslı balasıyız. Keçiören'imizde de Serhat illerinin çok güzide aileleri, insanları yaşar. Biz bundan gurur duyuyoruz ve hep birlikte yaşıyoruz. Hep birlikte sizlere hizmet etmeye çalışıyoruz. Bundan da onur ve gurur duyuyorum hemşehrilerim. Tabii ki Keçiören'imizde bütün Türkiye'nin mozaiği yaşıyor. Ama Serhat ilinin insanları içtendir ve derdi başındandır, özü başındandır. Biz aynı sizler gibi köy odalarımız vardı, orada seslenirlerdi. Ne diye güvenen yalan dünyaya, Ferhat'a dağlar yol etmedi mi? On bir aydır bülbül eyledi feryat, gül için bülbülü lal Dizeleriyle büyüdük biz. Çobanoğlu'suyla büyüdük. Yani biz bu kültür kodlarını ve özünü iyi biliriz. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı akşamlar.
Keçiören Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Katılımları için de onur duyduk, bizleri çok mutlu ettiler.
Sorun yok. Başkanım, siz geçen şeyini bozulmaz. Canım başkanım.
Çok kıymetli Federasyon Başkanımız Erdoğan kardeşim. Ayrıca bugün Darboğaz Derneğimizin tertip etmiş olduğu bu müstesna gecede sizlerin daveti üzerine onur ve gurur duyduğumu ve sizlerle birlikte olmaktan şeref duyduğumu bir kez daha huzurunuzda ifade eder. Hepinizi en kalbi sevgi ve saygılarımla, muhabbetlerimle selamlarım. Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki sevginin sırrına ermek. Yemin ederim ki diyor, en büyük sevgi kesinlikle en büyük ibadet sevmektir. Biz Karslı, Ardahanlı, Iğdırlı olarak ve Türkiye'li olarak birbirimizi elemde, kederde, sevinçte her zaman kesinlikle gelmiştir. Kendini gerçekten hemşehrilerine adamış bir kardeşimiz.
Ben sana büyük bir kamera vereyim.
Kendisini huzurunuzda bir kez daha tebrik ediyorum ve kutluyorum. Kutluyorum. İyi ki var. İyi ki varsınız. Hanımefendiler de burada. Birlikteyiz. Her zaman gönül olacağız. Her zaman ele olacağız. Bu gecemizin hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Gene bizlere dernekçilikte çok şeyler öğreten, derneği kurduğumuzda her zaman yanımızda olan, bizlere bu işin kurallarını İsmail abimizi de sahneye davet ediyoruz. Derneğimize göstermiş olduğu katkıdan, yapmış olduğu yardımlardan dolayı Zeki Eriş'i sahneye davet ediyoruz.
Bir şey var. İletişim Daire Başkanlığı'nda.
Hareketinde Murat Başkan'ı takdim etsin.
Saffet Temel kardeşim burada bir ayağa kalksın, o da görsün. Eğer sigortayla ilgili bir sıkıntınız olursa önce bana ulaşın, ben de Saffet kardeşime ulaşırım. Şeref verdi Saffet kardeşim, hoş geldin. O da bizim gururlarımızdan bir tanesi. İki tane Saffet yan yana oturuyorlar. İnşallah ben yakında bir dileğimi tutacağım diyorum. Tekrar emeği geçen başkanımıza, yönetim kuruluna, dernek başkanlarımıza ve tüm hazırına, hanımefendilere başta olmak üzere gençlere, herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Köylüler, hoş geldiniz, merhabalar. Güzel ahlaklı huylular, hoş geldiniz, merhabalar. Hoş geldiniz, merhabalar. Güzel ahlaklı huylular, hoş geldiniz, merhabalar. Hoş geldiniz, merhabalar. Başkanım, hoş geldiniz, merhabalar. Sizler çağırdınız bizi, bizler onur ettik sizi. Şöyle kuvvetli bir alkışlayın kendinizi. Hoş geldiniz, merhaba. Hoş geldiniz, merhaba. Sayın baylar ve bayanlar, dünyaya sevgi yayanlar, Kültüre saygı duyanlar, hoş geldiniz merhaba. Hoş geldiniz merhaba. Burada. Emeğin gitmesin zaya, parlasın yıldız aya, vekilimiz Saffet Kaya, hoş geldiniz merhaba, hoş geldiniz merhaba. Gururumuz Saffet Kaya, hoş geldiniz.
Kıymetli protokol, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Geceye daha erken katılmak isterdim ancak başka programdan dolayı geciktim. Ondan dolayı affınıza sığınıyorum. Bu kadar güzel insanı bir arada görmek beni mutlu etti. Hep birlikte, birlik beraberlik içinde olmamız dileğiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Murat Başkanım'dan Barış Başkanıma teşekkür plaketini vermesini rica ediyoruz. Aynı zamanda Saffet, Saffet Kaya Vekilim ile Erdoğan Başkanımı tekrar sahneye davet etmek istiyorum.